Minik ayı olarak ilk günüm. Arkadaşlar ya. Ben neredeyse bakın bir tek şunu almadım. Ee, şunu almadım. Bir de Şika'da var mı? Yok. Burada. Ha, arkadaşlar bir de hani şu top atan kafa var ya. O yok. Ya minik ayı olacağım. Tamam. Büyük ayı olmayacağım. Arkadaşlar ya ben bunu da kaydedeceğim. Çok tatlı. Hmm, şunu sil. Ekle. Tamam. Ya çok tatlı. <laughs> Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Minik ayıyken buraya gitsek ne olur? Yine uy havalı minik ayı. Arkadaşlar minik ayı olarak şu aa, konuşma artık. Minik ayı olarak ha, kovanı bitirme değil. Şu parkuru bitirirsem. Ama benim kupam var. Bakın şurada. Gözüküyor. Arkadaşlar ben her, her şeyi yaptım. <clears throat> Arkadaşlar ya şu didik bug'ı kaldırılmasaydı iyiydi de. Kaldırıldı maalesef. Aha tutun tutun tutun. Hadi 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 hadi. Yes. İnşallah treni becerebilirim. Minik ayı olmak çünkü çok zor. Şuraya. Arkadaşlar ben mikrofonu kapatıyorum. Sonradan açacağım. Tamam. Hayır. Hadi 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 hadi. Hadi. Hayır. Tamam. Sakin sakin sakin. Ekran. Korkuyorum korkuyorum korkuyorum. Hayır. Tutuldum. <clears throat> Gel bakalım tren. Of. Az daha düşüyordum. Az daha düşüyordum. Ay! Ay!
Hayır, hayır. Tamam, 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 tamam. Sakin, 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 sakin. Tamam. Hayır. En baştan yanmak zorundayım. Tamam, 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 tamam. Sakin, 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 sakin. Hayır. Hadi. <clears throat> Hadi. Arkadaşlar ya keşke elmas kupa da olsa. Elmas madalya var. Kupa yok. Tamam, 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 tamam. Sakin, sakin, sakin. Ya ekran! Yes, yes. Ya hayır ya, hayır ya. Hmm. Ne yapsam etsem başaracağım. Ya hayır. Yapmayacağım. Reklam sen de bir çıkma artık. Tam minik ayı olarak ikinci günüm birazdan. Yarın veya yarından da yakın. Gelecek arkadaşlar. Hem benim haydut maskem ikinci seviye. İkinci seviye daha güzel. Tamam şimdi bunu büyütelim. Onu da kaydedelim. Kaydet. Tamam. Ya çok tatlı ses çıkarıyor. Yerim ben seni. Akucuku bukucuku. Akucuku bukucuku. Akucuku bukucuku. Akucuku bukucuku. Görüşürüz. Bay bay.